Rüyada of demek görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Of demek görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada of demek görmek. Of demek bir kimse, rüyasında öf dedigimi görse ana ve babasına asi olur. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de, onlara öf bile deme, onlari azarlama İsra suresi, a. 23 buyurulmaktadir. Devamını, ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.